Cuma Camii'nden çıktık ve çıkar çıkmaz hemen bizi Çin Mahallesi karşılıyor. Hemen şöyle karşıdan karşıya geçiyorum. Bakın görüyorsunuz, burada kültürler iç içe geçmiş durumda. Bir yanda bakın cami bulunuyor ve hemen çıkar çıkmaz Çin Mahallesi gelen ziyaretçileri karşılıyor. Port Louis'in nüfusu yaklaşık sekiz yüz bin kişiden meydana geliyor ve burada kültürler, yaşamlar, hayatlar, farklı inanışlar iç içe geçmiş durumda. Hemen arkamda da Çinlilerin bölgeye geldiğinde inşa ettikleri kendi yaşam alanlarını görüyoruz. Çin'den de bir sürü işçi getiriliyor buraya şeker kamışının işlenmesi için. Belli bir süre Çinliler burada işçi olarak çalışıyorlar ve ardından da ekonomiye hayat veriyorlar. Kendi markalarını kuruyorlar, kendi dükkanlarını açıyorlar, yaşam alanlarını genişletiyorlar. Ve işte Hint Okyanusu'nda en büyük Çin mahallelerinden biri de burada Mauritius Adası'nda bulunuyor. Çinliler buraya geldiği zaman her türlü ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Şimdi buyurun Çin mahallesini hep beraber gezelim. Adadaki Çinli nüfusunun büyük bir kısmı Çin mahallesinde burada yaşıyor. Çince yazılar, tabelalar, dükkanlar bizi adeta Çin'de gibi hissettiriyor. Çin'e, Çinlilere dair her şey bu mahallede. Şimdi Mauritius Adası'nda bir Çin tapınağına geldik. Mauritius Adası yüzlerce yıldan beridir bambaşka kültürlerin, farklı inanışların bir arada yaşamış olduğu bir ada. Ve Çinli nüfus da bu adada ekonomiyle ilgileniyor. Güçlü bir nüfusu var ve burası da zenginlik tapınağı. Para isteyenler, paraya pula önem verenlerin sık sık ziyaret ettiği bir tapınak oluyor burası. Afrika kıtasının en eski tapınaklarından biri. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz bu tapınak Van Ti Tapınağı olarak isimlendiriliyor. bin sekiz yüzlü yılların ortasında inşa edilmiş Çinlilerin geldiği bir tapınak. Burada Çinlilerin her şeyi var. Bir Çin mahallesi var ki Çinliler Çin'e gitmeye ihtiyaç duymadan her türlü ihtiyaçlarını, alışverişlerini Çin mahallesinde yapabiliyorlar. Marketleri, pazarları, restoranları, ondan sonra eczaneleri, tapınakları, her şey bu mahallede. Biz de şimdi bu renkli tapınağı ziyaret edeceğiz. Kültürlerin harman olduğu bu adada her inanca, her kültüre ait bir mekan keşfetme şansı var. Kent merkezindeki bu tapınakta turistlerin gezebileceği yerler arasında. Bu iki yüz yıllık tarihi eserin içi Çinlilerle dolup taşıyor. Hemen tapınağa girer girmez bakın bu şekilde yiyeceklerin olduğunu görüyoruz. Çiçeklerin, meyvelerin, sebzelerin olduğunu görüyoruz. Tabii Çinlilerin inanışına göre e, inanmış oldukları tanrılara meyveler, sebzeler armağan ediyorlar ki dilekleri daha çabuk kabul olsun diye. Aynı zamanda buradaki mumların, yanan ateşlerin daha önceki gördüğümüz, gezdiğimiz tapınaklardaki mumlardan, tütsülerden çok daha büyük olduğunu görüyoruz. Demek ki insanlar, Çinliler Çok zengin olmak istiyorlar. Çünkü karşımızda duran bu heykel onların inancında zenginlik heykeli. Çinliler çok tanrılı dine inanıyorlar. Bu sebeple binlerce heykelleri mevcut. Ve bu tarz tapınaklara gidildiğinde de Çinlilerin heykellere dönerek farklı ritüeller yaptıklarını görüyoruz. Mauritius adasında herkes birbirine karşı inanılmaz saygılı. İnançlara karşı kötü bir laf söylemenin cezası da çok ağır. Bu farklı yaşamları da gördükten sonra hadi gelin pazarda alışveriş yapalım.